Popüler tabiriyle yüksek değerli kadın denilince aklımıza hep böyle ekstrem çılgın şeyler gelir. Ama halbuki gerçek zarafet aslında dikkat çekmemektir. Başkalarını kötü hissettirerek iyi hissetmek bence cehaletin, kalitesizliğin en önemli göstergesidir. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlarınız için ismim Duygu. Bu kanalda imajın, stilin, iletişimin ve feminenliğin inceliklerini keşfediyoruz. Eğer sen de imajınla, stilinle, davranışlarınla, sözlerinle derin ve güzel etkiler yaratmak istiyorsan doğru yerdesin. Bugünlerde sosyal medyada oldukça sık sık karşılaştığım bir kavram var. High Value Women. Yani kendine değer veren, hayatını bilinçli yaşayan, sınırları ve seçimleri olan kadın. Ben bu kavramı Türkçe'ye motomot yüksek değerli kadın olarak çevirmek yerine onun özünü daha çok yansıtan bir ifadeyle tanımlamayı tercih ediyorum. Zarif kadın, feminen kadın. Bu videoda bahsettiğim zarafet, sofra adabıyla, kıyafet seçimiyle, kısmen lüks bir yaşamla sınırlı değil. Bilakis kendine saygı duyan, hayatının sorumluluğunu alan, etrafındaki insanlara iyi davranan, iyi ahlakına, karakterine önem veren, seçimlerini bilinçli yapan bir kadının zarafeti. Popüler tabiriyle yüksek değerli kadın denilince aklımıza hep böyle ekstrem çılgın şeyler gelir. Harika bir vücudu olan, lüks içinde yaşayan, her sene farklı ülkelere tatile giden, pahalı kıyafetler alan kadınları hayal ederiz. Ama halbuki gerçek zarafet aslında dikkat çekmemektir. Hatta sofradaki etiket kuralları dersi alırken şöyle denmişti. En güzel sofra adabı etrafınızca fark edilmeden yemeğinizi bitirebilmektir. Yani abartıdan, gösterişten ve dikkat çekmekten uzak. Kıyafetlerimiz, dış görünüşümüz, sözlerimiz, davranışlarımız, yani kontrol edebildiğimiz dış etmenler önemli değil mi? Elbette onlar da önemli. Ama bütünün bütün parçası onlar değiller. Kalbinizde sevgi yoksa, güzel bir karakteriniz yoksa, dünyayı kendinize olduğu kadar başkaları için de biraz daha iyi bir yer hale getirmeye çalışmıyorsanız bunlar çok da fazla bir şey ifade etmez. İyi bir arkadaş olmak, iyi bir eş olmak, iyi bir dinleyici olmak, zor zamanlarda yardım etmek, elimizden hiçbir şey gelmiyorsa en azından güler yüz göstermek, bunlar yüksek değerin işaretleridir. Son yıllarda kendimize odaklanmak, kendi ihtiyaçlarımızı her daim ön planda tutmakla ilgili popüler bir trend var. Bunun karşısında da insanlara nazik davranmak, ilgili olmak, iyi bir insan olmak sanki kendinden ödün vermekmiş gibi aksettiriliyor. Bizden önceki nesillerin size kötülük yapılsa da siz iyilikle karşılık verin, taş atana ekmek atın şeklindeki öğütlerine bir tepki olarak çıktığını da anlayabiliyorum. Ama işin sırrı aslında dengeyi bulmak. Yani kendimizi çok fazla yabana atmayıp ama diğerlerinle de kırıcı olmamakta. Çünkü diğer videomda da söylediğim gibi hepimizin iki temel arzusu vardır. Birisi grup içine kabul edilmek ve grup içinde sevilmek. Diğeri de kendi özgün karakterimizi, kişiliğimizi yaşayabilmek. Dediğim gibi bunda bir denge tutturmak, birisini yaparken diğerinden tamamıyla feragat etmemek işin kilit noktası.
Birkaç gün önce de Doktor Robert Lustig'in bir e, videosunu dinliyordum ve konuşmasında şöyle diyordu. Öncelikle bize keyif veren ve bize mutluluk veren şeylerin ayrımının farkına varmalıyız. Bize keyif veren şeyler anlıktır. Genellikle bedensel tatminlerden ve zevklerden oluşur ve ana hormon dopamindir. Diğer tarafta mutlu olduğumuzda ise serotonin salgılarız ve insanlarla bir şey yapıyoruzdur ve bize uzun zamanlı doyumlar verir. Ve en önemlisi de dopamin salgıladığınızda tolerans geliştirirsiniz ve yaptığınız şeyler bir süre sonra size aynı hissi, aynı zevki vermez. Ama serotonin öyle değildir. Tolerans geliştirmezsiniz, bağımlı olmazsınız. Kendimize odaklandığımızda dopamin salgılıyoruz. Evet, bize o anda keyif veriyor ama uzun zamanlı mutluluk yaşamak istiyorsak, huzuru elde etmek istiyorsak insanlarla güzel bağlar kurmalıyız. Kendini kötü hissettirecek paylaşımlar yapmak moda. Şuraya gittim, bunu aldım, bunu yaptım, burada gezdim tarzında paylaşımlardan bahsediyorum. Bu tarz paylaşımlar bana hep şunu düşündürüyor. Başkalarını kötü hissettirerek iyi hissetmek bence cehaletin, kalitesizliğin en önemli göstergesidir. Michelle Obama'dan bir alıntı yapayım. Güçlü kadın başkalarını küçümseyerek değil, kendini yücelterek yükselir. Özgüveninizi, değerinizi veya mutluluğunuzu başkalarının kendini değersiz hissetmesinden, daha altta hissetmesinden alıyorsanız bu kesinlikle zarif bir kadın olmanın resmi değildir. Tabii ki sahip olduklarınızı, beğendiğiniz şeyleri başkalarıyla paylaşmak isteyebilirsiniz. Burada en önemli olan şey niyet. Elbette sahip olduklarınızı, beğendiğiniz şeyleri, beğendiğiniz yerleri paylaşabilirsiniz. Eğer niyetiniz başkalarında eksiklik hissi uyandırmamaksa bunda abes bir durum yok. Kısaca iyi giyinmek, iyi konuşmak, iyi yaşamak çok önemli. Ama en büyük zarafet iyi bir insan olabilme çabasından gelir. Zarif bir kadın başkalarına iyi davrandığı gibi kendisini de sever ve kendisine de aynı ihtimamı gösterir. Yıllar önce Çinli bir Budistin kendini sevmekle ilgili verdiği bir soruya cevabını hiç unutamam. Diğerlerini gerçek anlamda sevebilmek istiyorsanız önce kendinizi sevmeye başlayın. Pergelin ucu her zaman kendinizde olsun. Ve eğer ucu ne kadar sağlamsa çizdiğiniz çemberde o kadar dengeli ve o kadar büyük olacaktır. O yüzden kendinizi sevmek bencillik değildir. Kendini seven bir kadın vücuduna, ihtiyaçlarına saygı gösterir. Uykusuna, beslenmesine, gününü nasıl geçirdiğine dikkat eder. İşte tam da bu noktada öz sevgiden öz saygıya geçiyoruz. Çünkü mesele sadece kendini sevmek değil, o sevgiye uygun davranmak. O sevginin gerektirdiklerini yapmak. Yani ihtiyaçlarını ertelememek, kendini ihmal etmemek, duygularını bastırmamak, çocuklarımızın uykusuna, ne yediğine, arkadaş seçimlerine çok dikkat ederiz.
Yine o kadar olamasa da benzer bir ilgiyi kendimize de göstermeliyiz. Ben de bu hatayı en uzun ve en çok çocuklarım doğduktan sonra yaptım ve kendimi tamamen bir köşeye ittim. Kendini ihmal etmemek illaki böyle her gün güzel kıyafetler giymek, bakımlar yapmak, uzun uzun banyolara girmek değil. O telaşın içerisinde bir dakika bile olsa kendinize ayırabilmek. Belki kısa bir yüz bakımı yapmak. Mesela o günkü koşullar altında elimizden geleni yapabilmek. Ve diğerleri de sizin kendinize davranılmasını talep ettiğiniz, izin verdiğiniz şekilde davranacaklardır. Emin olun çocuklar bile bunu hissediyor. Zarif bir kadının öz farkındalığı yüksektir. Kendi zayıflıklarının, güçlerinin farkındadır. İçgüdülerine güvenir. Yaptığı seçimlere güvenir. Elbette zaman zaman hatalar da yapabilir. Hata yaptığını fark ettiğinde de bunlara bahaneler bulmak veya savunmaya geçmek yerine durumu fark eder ve kabul eder. Kendimize olan bu farkındalığımız arttığında aslında otomatikmen diğerlerine karşı esnekliğimiz de artıyor. Diğerlerinde zaaflarına, hatalarına, güçsüzlüklerine daha esnek bir çerçeveden bakabiliyoruz. Zarif kadınların dördüncü özelliği olgun olmalarıdır. Tepki değil, cevap verirler. Küçük oyunlar oynamazlar, manipüle etmezler. İstedikleri olmadığında ortalığı yaygaraya vermezler. Zor zamanlarda, hararetli tartışmalarda bile zarafetlerini korurlar. Zaten gerçek karakterde her şey güllük gülistanlıkken değil, işler biraz kızıştığında ortaya çıkar. Tartışmada sadece kendi düşüncesini savunmaz, düşüncelerinin de değişebileceğinin farkındadır. Yeni fikirlere, farklı yorumlara açıktır. Sadece kendi düşüncesini savunmaz. Hayatı siyah ve beyaz diye ikiye bölmez. Arada birçok farklı rengin bir arada var olabileceğinin farkındadır. Karşısındakini de dinler. Çünkü bilir ki her hikayenin bir sen, ben ve gerçek versiyonu vardır. Fikirlerinde ısrarcı olabilir, her denileni yapmaya çalışmaz. Ama aynı zamanda dayatmacı da değildir. Rahatsız edici bir yorum karşısında veya bir eleştiri aldığında direkt savunmaya geçmek yerine mantık süzgecinden geçirir. Sınırı aşan durumlarda da bunu zarifçe ama net bir şekilde ortaya koyar. Aşk ilişkilerinde de dayatmacı, ısrarcı değildir. Partnerine desteğini esirgemez, sevgisini gösterir. Anlayışlıdır, hoşgörülüdür. Ama işler karmaşık bir hal almaya başladığında ve onu yormaya başladığında ilişkiyi bitirmesini de bilir. Zarif kadınlar seçicidirler. Hem kendileri için hem başkaları için koydukları yüksek standartlar vardır. Bu kıyafet seçiminden sosyal medyada izledikleri içeriklere, zamanını kiminle geçirdiğine kadar uzanır. Zarif kadınlar seçicidir. Sadece kendilerine değil, başkalarına da yüksek standartlar koyarlar. Kendine zarar vereceğini düşündüğü şeylerden, kişilerden, ortamlardan uzak durur. Ve bunları sırf hoş gözükmek, nazik gözükmek, zarif gözükmek için istemediği halde kabul etmez. Kendisini neyin beslediğini, neyin tükettiğinin gayet farkındadır ve seçimlerini de buna göre yapar.
Zarif kadınlar kendilerine güvenir. Başkalarının tasdiğine, onayına, beğenmesine ihtiyaçları yoktur. Elbette iltifat aldıklarına mutlu olabilirler ama kendi değerlerini, kendi özgüvenlerini besleyen şey başkalarının takdiri veya onayı değildir. O yüzden dikkat çekmek için çok çabalamazlar. Çünkü zaten kendisini içten gelen bir değerle besler. Bununla ilgili özellikle ünlüler ve hatta sıradan insanlar arasında bile tamamen içi gösteren tülden veya şeffaf kıyafetler görüyorum. Bugün kadınlar olarak bedenimize duyduğumuz güvenle onu sürekli sergilemek, teşhir etmek ve duruma uygun giyinmemek arasında kalın bir çizgi var. Elbette vücudumuzdan gurur duymak normaldir. Elbette feminenliğimizi hissettiğimiz kıyafetlerin içinde olmak harikadır. Ama bir kadının kendinde gurur duyduğu şeylerin arasında vücudu ilk planda gelmemeli. Vücudunu teşhir ederek sürekli ilgi almak da videonun başında bahsettiğim gibi sürekli dopamin salgılatır. Vücudunu teşhir ederek insanlardan ilgi toplamak bize mutluluk değil kısa süreli zevk verir. Ama bizi uzun vadede mutlu edecek şey, doyum sağlayacak şey insanlarla kurduğumuz güzel ilişkiler, güzel paylaşımlardır. Anlık keyifler o anda sizi tatmin etse de doyum sağlamaz. Ve sürekli daha fazlasını istersiniz. Sanırım o yüzden de çıplaklığın dozu her gün gitgide artıyor. Kısaca gerçek özgüven sessizdir. Dikkat toplamak, ilgi görmek için çabalamaz. Dikkat toplamaya çalışan kişi yeterince dikkat edilecek kıvamda olmadığını düşünen kişidir. Zarif bir kadının görünümü de içi kadar birbiriyle uyumlu, tutarlı ve güzeldir. İç dünyasının bir yansıması gibidir. Kendisine özen gösterir. Gösterişli olmaktan, aşırı makyajlar yapmaktan, aşırı giyinmekten veya en pahalı kıyafetleri almaktan ziyade ölçülü, uyumlu, sade ve güzeldir. Gözünüzü yormaz, girdiği ortama uygun olarak nasıl giyineceğini bilir. Öz bakımını ihmal etmez. Kıyafetlerinin, aksesuarlarının bakımını da ihmal etmez. Zaten bu konuyu bir önceki videomda çok detaylı olarak incelemiştik. O yüzden burada kısa tutuyorum. Videoyu göz atmak isteyenler aşağıdaki açıklamadan videonun linkine tıklayarak ulaşabilirler. Kıyafetlerimiz bir dildir, davranışlarımız bir dildir, beden dilimiz de bir dildir. Konuşurken kelimelerini dikkatli seçer, argo ve jargon kelimelerden uzak durmaya çalışır. Özellikle lan, bey gibi erkeklere dahi yakışmayan bu bayağı sözlerden kaçınır. Sözleriyle etki yaratabilmek için kaba kelimelere, kırıcı sözlere, hakaretlere ihtiyacı olmadığını bilir. Zarif kadın diliyle kalp kırmaz, hakaret etmez. Sonradan pişman olacağı sözleri söylemekten çekinir. Ama tabii ki bu her şey evet demesi anlamına gelmez. Gerektiği yerde sınır da koymasını bilir. Ama bu sınırı koyarken karşısındakini incitmeden nezaketle yapmayı başarır.
Hayır demesi gerekiyorsa yumuşak ama net bir şekilde söyler. Derin ırmak sessiz akar, sürekli konuşmaz, boş lakırdılar etmez. Başkalarının arkasından dedikodularını yapmaz. Hayatıyla ilgili gereksiz ayrıntılar vermez. Başkalarının sırlarını paylaşmaz. Veya fikri sorulduğunda beğenmediği bir şeye sırf karşısındakini mutlu etmek için beğendim demez. Bunu biraz daha yumuşatarak, biraz daha karşısındakinin ruhunu da okşayacak şekilde söyler. İltifat aldığında utanıp geçiştirmek yerine teşekkür eder, hatta karşısındakine karşı bir iltifatla cevap verir. Hatta kendisi ilk iltifat eden olur. Birisi ona yardım ettiğinde mutlaka teşekkür eder. Birisinden bir şey isteyeceği zaman cümlelerinin sonuna lütfeni ekler ve tartışmalarda haklı çıkmak için başkalarının üzerine basmaz, onları suçlu göstermeye çalışmaz, bir çözüm arar. Yine karakterinin bir parçası olarak zarif kadınlar dürüsttür. Olmadıkları kişiye bürünmezler. Olmadıkları, yapmadıkları şeyleri yaptım diye söylemezler. Dokuzuncusu, zarif kadınlar samimidir, dürüsttür. Olmadıkları bir kişi gibi kendilerini göstermezler. Kendilerini daha iyi, daha güzel, daha sevimli göstermek için yapmadıkları, olmadıkları şeyleri yaptım veya oldum demezler. Kusurlarını samimiyetle kabul ederler ve onları yokmuş gibi göstermezler. Veya fikri sorulduğunda beğenmediği bir şeye sırf karşısındakini mutlu etmek için beğendim demez. Bunu biraz daha yumuşatarak, biraz daha karşısındakinin ruhunu da okşayacak şekilde söyler. Zarif kadınlar samimidir, içtendir. Başkalarının söylediklerinden çok onların hislerini sezebilirler. Gülümser, kahkaha atar, hatta bazen kendileriyle dalga bile geçerler. İnsanlarla yakınlık kurarlar ama asla laubaliliğe vardırmazlar. Abartıdan, yapaylıktan, yüzeysellikten uzak bir samimiyetle yaklaşırlar. Yanlarında kendinizi iyi hissedersiniz. Çünkü ne kendini yüceltir ne başkalarını düşürür. Ve bu olduğu gibilik, bu doğallık size inanılmaz bir rahatlık verir. Ve sonuncusu, zarif bir kadın duruşuna, davranışlarına, görgü kurallarına dikkat eder. Çünkü davranışlarının ve duruşunun iletişimde çok etkili olduğunu bilir. Sözler ne düşündüğümüzü, davranışlar ise kim olduğumuzu anlatır. Bunun gayet farkındadır. Sırasını bekler, başkalarının sözünü bölmez, birisiyle konuşurken telefonuyla oynamaz, hatta masada bile bırakmaz. Zamanında gider, zamanında gelir. Kendisinin olduğu kadar başkalarının da zamanına dikkat eder. Sahip olduklarıyla gösteriş yapmaz. Büyük logolu gösterişli kıyafetler giymez. Aynı şekilde çok konuşmaz. İnsanları birbiriyle tanıştırmayı unutmaz. Evini, çevresini, arabasını düzenli tutar. İnsanları rahatsız edecek sıklıkta aramalar yapmaz, mesajlar atmaz. Mesaj yazarken dahi imla ve yazım kurallarına dikkat eder. Bugün anlattığım her şey zarif bir kadının sadece nasıl göründüğüyle değil, nasıl düşündüğü ve nasıl davrandığıyla da ilgiliydi. Eğer bu video sana ilham verdiyse, zarafetin ve güzelliğin sadece dış görünüşten ve güzel bir vücuda sahip olmaktan da öte bir şey olduğunu hissediyorsan doğru yerdesin. Umarım bu videoda sana ilham olabilecek güzel şeyler anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ruhuna ve kendine güzel bak. De ısrarcı olabilir. Her dinleneni <laughs> Fikirlerinde ısrarcı olabilir, her denileni fikirlerinde ısrarcı olun,